Emekli aylıklarının en düşük asgari ücret seviyesine yükseltilmesi, birçok uzman ve emekli vatandaşlar tarafından önerilen ve tartışılan bir konu haline gelmiştir. Uzmanlar, bu konuda açıklamalarda bulunmaktadır. Emekli aylıklarındaki alt sınırın dengeyi bozduğu ve asgari ücret ile emekli aylıkları arasındaki makasın her yıl daha da açıldığı ifade edilmektedir. Bu nedenle daha sade, anlaşılır ve şeffaf bir aylık bağlama sistemi getirilmesi önerilmektedir. Emekli vatandaşlar, açlık sınırının altındaki aylıklarıyla geçim mücadelesi verirken, emekli aylıklarına yapılan zamların günlük olarak değiştiğini görmektedirler. Asgari ücretle emekli aylıklarına yapılan artışların paralel olması ve aradaki makasın açılmaması gerektiği vurgulanmaktadır. Ancak, rakamların bu beklentinin aksine geliştiği belirtilmektedir. Ülkede, sosyal güvenlik kanunlarında sosyal devlet ilkesine dayalı olarak belli gruplara pozitif ayrımcılık niteliğinde haklar sağlanmış ve aylık hesaplama sistemlerinde alt sınır aylığı uygulamasına yer verilerek aylıkların belirli bir miktarın altına düşmesinin engellenmesi ve asgari geçim düzeyinin korunması amaçlanmıştır. Ancak, bu politikaların uygulanması ve sonuçları üzerine tartışmalar sürmektedir. Sosyal Sigortalar Kurumu emekli aylıklarında alt sınır aylığı uygulamasının 2008 Ekim öncesi bağlanan aylıklar için geçerli olduğu, ancak 5510 sayılı kanunla getirilen yeni aylık bağlama sisteminin devreye girmesiyle 2008 Ekim sonrası hesaplanan aylıkların düşmeye başladığı ve yeni alt sınır aylığı uygulamasının yapılmaması nedeniyle mağduriyetlerin oluştuğu belirtilmektedir. Bu nedenle 2019 yılında düzenleme yapılarak yeni bir alt sınır aylığı belirlenmiştir. Alt sınır aylığı, aylığın hesaplanmasında kullanılır ve sigortalının aylığı ile karşılaştırılarak hangisi yüksekse o ödenir. Alt sınır aylığı, yıllar geçtikçe güncellenmektedir. Ancak primli sistemlerde, prim karşılığı olmayan aylıkların ödenmesi, sosyal güvenlik sistemlerinin aktüeryal dengesini bozan unsurlar olarak görülmekte ve daha yüksek prim ödeyerek aylık alan emeklilere yapılan haksızlık olarak değerlendirilmektedir. 2024 yılında belirlenen alt sınır aylığı olan 10.000 Türk Lirası, 2008 Ekim öncesi bağlanan en düşük aylıkla neredeyse aynı seviyededir. Bu durum, yaklaşık 7200 gün prim ödeyen sigortalıya bağlanan aylıkla benzer bir miktarda olduğunu göstermektedir. Alt sınır aylığına giren sigortalıların büyük bir kısmının 3000, 5000 veya 6000 gün prim ödeyerek emekli oldukları belirtiliyor. Bu nedenle, daha fazla çalışan veya daha yüksek miktarda prim ödeyen emekliler için alt sınır aylığı uygulamasının adil olmadığı ifade ediliyor.
Alt sınır aylığı uygulamaları yerine, sigortalıların belirli dönemlerdeki gelirlerinin temel alındığı ve aylık bağlama oranlarının adil ve şeffaf bir şekilde belirlendiği bir aylık bağlama sistemi getirilmesi gerektiği öneriliyor. Ayrıca, 2008 Ekim öncesi bağlanan en düşük Sosyal Sigortalar Kurumu emekli aylıklarının, bu tarihten sonra belirlenen net asgari ücret tutarları ile karşılaştırıldığında, emekli aylıklarının 1990'lı yıllardan itibaren net asgari ücretin üzerinde olduğu, ancak 2016 yılında ilk kez net asgari ücretin altına düştüğü belirtiliyor. 2019 yılından itibaren bu durumun asgari ücret lehine artarak devam ettiği ve en düşük Sosyal Sigortalar Kurumu aylığı ile net asgari ücret arasındaki farkın %70'e çıktığı ifade ediliyor. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, asgari ücretin net 170,02 lira olarak belirlendiğini ifade ediyor. Ancak Ergün, en düşük emekli aylıklarının hala asgari ücretin bir hayli altında olduğunu ve bu durumun emekliler için bir sorun olduğunu belirtiyor. Ergün, 2002 yılında net asgari ücretin 184 lira olduğunu ve o dönemde en düşük emekli aylığının 252 lira olduğunu hatırlatıyor. Yani 2002 yılında en düşük emekli aylığı, asgari ücretin üzerindeydi. Ancak zaman içinde en düşük emekli aylığı ile asgari ücret arasındaki denge kayboldu. 2016 yılında en düşük emekli aylığının 1242 lira, asgari ücretin ise 1300 lira olduğu bir dönemde tablo asgari ücret lehine değişti. Sonraki yıllarda da asgari ücret, en düşük emekli aylığının üzerinde seyretti ve bu durum emekliler için adaletsizlik yarattı. Kazım Ergün, bu nedenle en düşük emekli aylıklarının asgari ücretle paralel olarak artırılması gerektiğini ve emeklilerin bu konuda desteklenmesi gerektiğini vurguluyor. Kazım Ergün, son asgari ücret artışının ardından bile en düşük emekli aylığının 10.000 Türk Lirası seviyesinde kaldığına dikkat çekiyor. Bu durumun temel olarak iki nedeni olduğunu belirtiyor. Asgari emekli aylığı hesaplama sistemi değişikliği. Asgari emekli aylığı hesaplama sistemi zaman içinde değiştirildi ve bu değişiklikler sonucunda en düşük emekli aylığı ile asgari ücret arasındaki denge kayboldu. Asgari ücrete yapılan yüksek artışlar, asgari ücret, enflasyonun üzerinde artışlarla yükseltildi. Ancak emekli aylıkları aynı oranda artırılmadı. Kazım Ergün, bu sorunları çözmek için öncelikle emekli aylıklarına asgari ücret seviyesi ve artış oranı göz önüne alınarak zam yapılması gerektiğini öneriyor. Ayrıca, 2000 yılından sonra emekli olanların aylıklarını yükseltecek bir intibak düzenlemesi yapılması gerektiğini vurguluyor. İşsizlik sigortası ve sosyal sigortalar ile genel sağlık sigortası kanunlarının getirdiği aylık hesaplama sisteminin emekliler aleyhine işlediğini ifade ederek, yeni bir sigorta mevzuatına ihtiyaç olduğunu söylüyor.
Bu yeni mevzuatın norm ve standart birliğini esas alması gerektiğini belirtiyor. 2000 yılından önce emekli olanlar ile 2000 yılından sonra emekli olanlar arasındaki emekli maaşı farkının kapatılması ve 2000 yılı sonrası emekli olanların maaşlarının artırılması için bir intibak yasası çıkabilir. Ancak böyle bir yasa çıkarılırsa, kim ne kadar zam alır sorusunun kesin bir cevabı henüz mevcut değil. İntibak yasası için net bir düzenleme yapılması gerekmektedir. Emeklilere yönelik intibak yasası çıkarılması durumunda, 2000 yılından sonra emekli olan kişilerin maaşlarında artış olması beklenmektedir. Bu artışın miktarı, mevcut emekli maaşlarına ve intibak yasası düzenlemesine bağlı olarak değişebilir. Ancak intibak yasası tasarısının çıkarılması ve detaylarının netleşmesi gerekmektedir. Söz konusu yasa çıkarsa, emeklilerin alım güçlerinin yükselmesi ve emekli maaşı farkının kapanması hedeflenmektedir. Ancak net detaylar ve rakamlar yasa tasarısı çıktıktan sonra belirlenecektir. Dolayısıyla, intibak yasası çıkarsa kim ne kadar zam alır sorusunun kesin bir yanıtı için yasa tasarısının detaylarının incelenmesi gerekecektir. Emekli maaşı hesaplaması, farklı dönemlerde emekli olanlar için farklı hesaplamaları içerir ve bu hesaplamalar aylık bağlama oranları ve güncelleme katsayıları kullanılarak yapılır. Emekli aylığı hesaplama sistemi, emekli olunan döneme, prim ödeme süresine, ödenen prim miktarına ve diğer faktörlere bağlı olarak değişir. Özellikle 2000 yılı öncesi, 1999 Ekim 2008 arası ve Ekim 2008 sonrası emekli olanlar için farklı hesaplama yöntemleri kullanılır. Bu nedenle, her dönemin emekli maaşı hesaplamaları birbirinden farklıdır. İntibak yasası, bu dönemler arasındaki maaş farklılıklarını gidermek ve emekli maaşlarını dengelemek için çıkarılmıştır. İntibak yasası, özellikle 2000 yılı sonrası emekli olanların maaşlarını artırmayı hedefler. Ancak bu yasa çıkarılmadan önce tasarının detayları ve içeriği netleştirilmelidir. İntibak yasasının çıkması durumunda hangi dönemleri ve emekli gruplarını kapsayacağı gibi ayrıntılar belirlenmelidir. Dolayısıyla, intibak yasası çıktığında emeklilerin alacakları zam miktarları ve detayları netleşecektir. Bu dönemlere göre emekli maaşı hesaplamaları şu şekilde yapılır. 1999 ve öncesi dönem. Bu dönemde aylık bağlama oranları genellikle yüksek olur ve genellikle güncelleme katsayısı dışında başka bir katkı eklenmez. 1999, Ekim 2008 arası dönem. Bu dönemde aylık bağlama oranları düşse de büyüme oranı güncellemede kullanılır.
Yani emekli maaşı, çalışanın prim ödeme süresine, ödenen prim miktarına ve büyüme oranına bağlı olarak belirlenir. Ayrıca, bir önceki yılın enflasyon oranı da maaş hesaplamasında ve güncellemede kullanılır. Ekim 2008 sonrası dönem, bu dönemde emekli maaşı hesaplamaları daha ayrıntılıdır. Büyüme hızının %30'u hesaplanır ve bir önceki yılın enflasyon oranı da maaş hesaplamasında kullanılır. İntibak yasası, özellikle 2000 yılı sonrası emekli olanların maaşlarını diğer dönemlere göre dengelemeyi amaçlar. Bu nedenle, her dönemin emekli maaşı hesaplama yöntemleri farklıdır ve emekli olan kişinin prim ödeme dönemi, prim ödenen miktar ve diğer faktörler maaşın ne kadar olacağını belirler. İntibak yasası, bu farklılıkları düzeltecek ve emeklilerin maaşlarını dengeleyecek bir adım olarak düşünülmektedir. Ancak yasanın çıkması ve uygulanması için daha fazla ayrıntı ve resmi açıklama gerekmektedir.